Arap Baharı'nı başlatan en acı fotoğrafın hikayesi. Tarih on yedi Aralık iki bin on. Tunus'un küçük bir şehrinde meyve sebze satan seyyar satıcı yirmi altı yaşındaki Muhammed Buazizi işini yapmak için evden çıkmıştı. Her seferinde polisler engellediği için meyve satamayan Muhammed o gün de karşısında polisleri görmüştü. Hakaretlerle seyyar arabasını toplamasını isteyen polislerin kadın müdürü Fadiye Hamdi de oradaydı. Muhammed arabasını polislere vermek istemeyince tartışmalar büyüdü ve kadın müdür genç Muhammed'e tokat attı. Muhammed çılgına dönmüştü. Bölgedeki benzin istasyonuna giderek benzin aldı ve kendisini ateşe verdi. O an fark edilmese de Muhammed'in acılar içerisinde çığlıkları Suriye, Mısır, Libya ve Yemen gibi birçok Arap ülkesinden duyuluyordu. Hastaneye kaldırılan Muhammed, Tunus lideri Zeynel Abidin bin Ali tarafından ziyaret edildi. O gün bu fotoğraf çekildi. Muhammed'in ateşler içerisindeki bağırışları diktatörlüğe karşı Tunus'ta Yasemin devrimini başlatmıştı bile. Muhammed'in dört Ocak'taki ölümünden kısa süre sonra yirmi dört yıldır demir yumrukla ülkeyi yöneten Abidin istifa edip Suudi Arabistan'a kaçtı. Mısır'da Mübarek devrildi, Libya'da Kaddafi halkı tarafından katledildi, Yemen'de otuz dört yıllık iktidar sahibi Abdullah istifa etti, Suriye'de dokuz yıllık kanlı iç savaş hala devam ediyor. Muhammed'e tokat atan kadın müdür daha sonra yargılandı ve beraat etti. Keşke vurmasaydım dese de bazen bir olay domino etkisi yaratır.